Günaydın Fırat Şef.
Günaydın şefim. Günaydın şefim.
Günaydın. Günaydın.
Sıcak börek kokusu mu?
Aferin sana.
Bir saniye. Hem de patatesli.
Hayır, bildiğim peynirli bu.
Arkadaşlar, sizinle koku duyusu konusunda biraz çalışmamız gerekecek. Çünkü börek kıymalı.
Çay koyuyorum hemen.
Hadi.
Günaydın.
Günaydın.
Merhaba arkadaşlar, ver.
Merhaba.
Ben Asuman, yeni resepsiyonist.
Ben, merhaba Eray ben.
Merhaba, selam.
Hoş geldin.
Burada üstümüzü nerede değiştiriyoruz?
Hemen sol tarafta değiştirebilirsin.
Tamam.
Keşke işe alım yaparken bir de bana haber verseydin. Hı?
Yani itiraz etmeyeceğini düşündüm. Kız iş arıyormuş, çok kötü durumdaymış. Acıdım ben de, ne yapsaydım?
Ay kıyamam. Yani böyle tamamen masum bir yardım bu, ha? Hiç böyle Fırat'ın delireceğini falan düşünmedin.
Yo, düşündüm. Ama ben ona nasıl katlanıyorsam o da bana katlanmayı öğrenecek.
Naz'la yalnız konuşabilir miyim?
Ha? Hoş geldin. Yeni bir meydan muharebesi başlasın. Hı? Ben zaten sizle uğraşamayacağım. Aşağıda muhasebeciyle toplantım var benim. Allah kuvvet versin be. Siz artık ne yapıyorsanız yapın. Ama lütfen halledin. Tamam?
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne yapıyormuşum?
Sen benim neden bahsettiğimi çok iyi biliyorsun.
Asuman'ı kastediyorsan ben sadece yardıma ihtiyacı olan birine el uzattım. O kadar.
Anladım. Bütün bu saçmalıkları beni buradan kaçırabilmek için yapıyorsun. Ama beni yıldıramayacaksın. <laughs>
Bunlar daha iyi günlerim Fırat Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Sultan Hanım lütfen yapmayın böyle. Benim size kırgın olmam lazım. Yani o gün çok ağır sözler söylediniz.
Hazım Bey çağırdınız geldim. Diyeceğinizi deyin. Dinliyorum.
Ki ama önce e, bir, iki çay bize.
Buyurun çaylarınız. Afiyet olsun.
Ben almayayım sağ ol.
Geliyorum efendim.
Ama böyle ateş almaya gelmiş gibi olmaz lütfen.
Peki madem alayım bir tane. Alayım yavrum sağ ol.
Teşekkür.
Afiyet olsun.
Sultan Hanım, Naz çok yaralı bir çocuk. Yani küçücük yaşta annesi tarafından terk edildi. Ben böyle aslında hakkında kötü bir şey söyleyemem. Çünkü sonuçta evladımın annesi. Ama şu kadarını söyleyeyim, çok hasta bir kadındı. Terk etmesinden, gitmesinden çok daha kötüsü neydi biliyor musunuz? Giderken Naz'a bir gün mutlaka döneceğim demesi. Yani çocukları bilirsiniz. Duydukları her şeye inanırlar. Yani hele söyleyen kendi öz annesi ise. Naz uzun yıllar hiç bıkmadan, usanmadan annesini bekledi. Bana hep onu sordu. Ben de doğru düzgün bir cevap veremedim. Çünkü ne yapacağı kestirilemeyen bir kadındı Yasemin.
Yazık. Çok yazık.
İşte bu yaşadığı travma yüzünden Naz uzun süre insanlara güvenmekte zorlandı. Kalbini kimseye açamadı. Yani orada benim de hatam var tabii. Bu konuda kızımı hep teşvik ettim. Ama bir gün Fırat'la karşılaştı. Ona güvendi. Ona kalbini açtı. O televizyonda Fırat hakkında öğrendiği şeyler var ya. İşte onlar yüzünden çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. O nikah masasında Fırat'a aynı acıyı yaşatıp ondan intikam almak istemesi de inanın bana bundan kaynaklanıyor.